Bir de Car Parking üçte.
Bir arkadaşlar Arka, arkadaşlar çıkmam gerekiyordu. Kayıt başlatma uygulamasının yan tarafında.
Mehmet arkadaşlar Mehmet hadi arkadaşlar videoya şimdi burada bekle.
Arkadaşlar başlatmam gerekiyor hemen.
Mehmet Doruk.
Bekleyin Harun takipçileri. Harun takipçileri.
Mehmet Doruk. Burada
Evet arkadaşlar, bugün ne oynuyoruz? Car Parking üçte ve bir ve bir günde iki video attım. Bu üçüncü.
arkadaşlar burada şimdi insan bekliyoruz.
Evet arkadaşlar.
Mehmet Doruk. Yanıma geç. Şuraya geç.
Evet arkadaşlar, şu an insan bekliyoruz.
Evet, burada bekleyeceğiz.
Arkadaşlar çadırda yirmi dört saat kalma videosu istiyorsanız like, abone. Bu kadar.
Bir de yorum. A- yorumlar açacağız aç istiyorsanız.
Arkadaşlar yarım saatlik böyle başlayacak. Yarım saatlik eşya toplama toplama saatimiz olacak.
Neyse arkadaşlar.
Ondan sonrasını siz atabilirsiniz.
Arkadaşlar videoyu durdurup arkada birisi gelene kadar bekleyeceğiz. Neyse arkadaşlar hiç kimse katılmayacak herhalde. Ben de kuzenim gibi
Aa, sonsuz drift yapacağız.